Hayır, aşağı iner misiniz Karan? Aşağı. Çağan sen de aşağıya. Hadi. Düşersin Çağan. Aa, bu araba kimin Yiğit Ali?
Benim o. Benim. Sakın sürmüyorsun onu.
Ay, çok güzel bir arabaymış Çağan. Kim aldı sana bu?
Onun şarjı bitti ya.
Kim aldı?
Söylemiyor mu?
Tut.
Şarjım bitti.
Ya şarjı bitmiş şarjı. Söylemiyor mu çocuk size?
Bitmiş.
Evet, şarjı bitmiş.
Sürmeyin.
Efendim?
Sürmeyin dedim. Burada bir kartı.
Evet.
Tutun.
Şarjı da olsun değil mi Çağan?
Evet.
Tamam.
Ben de bunu oynayacağım.
Tamam, hadi oynayın.
Ben de evet.
Ama Yiğit Ali'cim bak bir dakika. Çocuklar burada oynuyorsunuz halının üstünde, tamam mı? Anlaştık mı? Anlaştık mı? Çağan. Hayır, buraya buraya buraya. Dönün geriye. Geriye döner misiniz? Çağan. Gel hadi gel. Karan sen ne yapıyorsun? Evet, Karan da scooter sürecekmiş. Görüşürüz çocuklar. Nereye gittiniz şimdi siz? Şşş, yavaş yavaş. Yiğit Ali yavaş. Bakın. Şşt, bebek uyuyor ama. Bebek korkar. Yiğit. Burada oynayın. Hadi oturun, arabaları içinden çıkarın bakayım. Gösterin bana arabaları. Evet hadi. Hadi Çağan, Yiğit Ali'nin arabalarına bir bakalım neymiş, neler varmış. Neden? Gitmeyin. Hayır, burada oynayın lütfen. Ağlayacağım. Lütfen gitme. Çağan. Akıllı Çağan. Onlar bizi dinlemiyor Çağan. Sen burada oyna, olur mu?
Ama orayı kıracağım.
Efendim?
Orayı kıracağım.
Yiğit Ali, bebek uyuyor.
Nerede? Sana yapma diyorum.
Burada.
Sen niye anlamıyorsun? Bırak. Bebek uyuyor.